Gün gelecek, devran dönecek, AKP halka hesap verecek.
Gün gelecek, devran dönecek, AKP halka hesap verecek. Gün gelecek.
Türk İş'e bağlı sendikaların değerli yöneticileri, mensubu olduğum Yol İş Sendikası'nın değerli çalışanları ve Kütahyalılar. Bugün burada yapacağımız basın açıklamasını Türkiye'de 81 ilde yaparak bugün sonuncusunu burada yapıyoruz. Yarın Ankara Güven Park'ta saat 12'de Türkiye Yol İş Sendikası Genel Merkezi'nin düzenlediği basın açıklamasıyla bu tur eylemlerimizin ilk turunun sonuna geleceğiz. Bu eylemler bayramdan sonra bize bağlı olan 5 ilimizde tekrar yeniden başlayacak. Bugünkü basın açıklamamızın sebebi AK Parti yönetimi tarafından Türkiye'de adı özelleştirilme olarak bilinen, makyajlanan yeni soygun düzenini sizlerin basının aracılığıyla kamuoyuyla paylaşmak istiyoruz. Biz 12 yıldır karayollarında hizmet alımı eliyle sizlerin taşeron olarak bildiğiniz işçi arkadaşlarımızla birlikte çalışmaktayız. 2010 yılı Mayıs ayında taşeron işçisi arkadaşlarımızı karayollarına
Gün gelecek, devran dönecek, AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, AKP halka hesap verecek.
Karayollarında örgütlü olan Türkiye Yol İş Sendikası sendika üyesi yaptık.
Daha sonraki süreçte işverenin itirazıyla Ankara İş Mahkemelerinde toplam 7000 kişi için açılan davalarda iş mahkemelerinin verdiği karar çalışanların Karayolları Genel Müdürlüğü'nün işçisi olduğuna ve toplu sözleşmeden faydalandırılmaları gerektiği yönünde karar vermiştir. AK Parti'nin kamu kurumlarına yaptığı baskı sonucu üzerine karara itiraz eden Karayolları Genel Müdürlüğü kararı temyize götürmüştür. Yargıtay'dan da çıkan karar değişmeden İş Kanunu'nun ikinci maddesindeki muhafıza ilişkisinin aynısını hülle yolu olduğunu işaret edip aynı kararı onaylamıştır.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Bu arkadaşlarımız Yargıtay'ın verdiği karardan sonra resmen kamu işçisi, toplu sözleşmeli birer karayolcu olarak çalışma hayatına devam etmek istemektedir. Ancak AK Parti zihniyeti bunun asla kabul etmeyeceklerini açıkça beyan edip 1-1-2013 yılında bugüne kadar yapmış olduğu hizmet alımını Türkiye'de bir ilk olan yeni özelleştirmenin yeni yüzü olan hizmet satımı olarak yeni bir model üzerinde çalışıp bu arkadaşlarımızın Türkiye'deki 7000 kişinin kazandığı yargı kararlarını da hiçe sayarak yıl başında kapının önünde koymak istemektedir.
Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak.
Yılbaşından sonra yapacakları hizmet satımını da sizlere kısaca özetleyeyim arkadaşlar. Bizim Karayolları Genel Müdürlüğü'nün elinde 11.500 adet iş makinesi var. Toplam 9.000 çalışanı var. Yapacakları şey yılbaşından sonra 11.500 adet iş makinesini tamamını ihaleye çıkarttıkları müteahhitlere hurda bedeline, bira bedeline bu makineleri, yerlerini tamamını devredeceklerdir.
Zam, zulüm, işkence, işte AKP. Zam, zulüm, işkence, işte AKP. Zam, zulüm, işkence, işte AKP.
Bugüne kadar Cumhuriyet tarihiyle birlikte kurulmuş, daha evvelki ismi NAFA olan, bugünkü ismi Karayolları olan çalışan 9000 personelini atıl hale getirip iş vermeyerek sanki bugüne kadar 7 gün, 24 saat, 360 gün karayollarında kar mücadelesi, yama mücadelesi, asfalt mücadelesi yaparak kamu hizmeti yapan bu arkadaşlarımızı sistemin dışında oturtturarak bir müddet sonra da halkın gözüne baka baka oturduğunuz yerden bir sürü para alıyorsunuz diyerek bu insanları çalışmayan devlet düşmanı gibi göstererek halka taşlatıp yaptıkları özelleştirmeyi haklı bir boyuta getirecekleri bir yol izliyorlar.
Yaşasın sınıf dayanışması! Yaşasın sınıf dayanışması! Yaşasın sınıf dayanışması!
Ancak şunu bilsinler ki karayolları çalışanları bu senaryoyu daha evvel Tekel'de, Petkim'de, Tüpraş'ta özelleştirilen bugün adını sayamadığımız birçok kurumda gördük. Ama asla bizler bu oyuna müsaade etmeyeceğiz ve bu oyunu bozacağız. Bundan hiç kimsenin bir şüphesi olmasın arkadaşlar.
Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız.
Taşeron işçi sorunu sadece karayollarında değil arkadaşlar. Yaşadığınız Kütahya ilinde aynı mücadeleyi Türk İş'e bağlı Tesis Sendikası da vermektedir. Onlar da bugün bizlerin yaşadığı aynı sıkıntıyı yaşamaktadır. Kütahya'da kurulu olan, dernek olan, kamuda çalışan taşeron işçileri adına örgütlenen dernek de aynı mücadeleyi vermektedir. Belediyelerde bize bağlı maden işlerinde çalışan arkadaşlarımız da Türkiye'de aynı taşeron marifetiyle <clears throat> sömürülmektedir. Amacımız bu sömürü düzeninde birlikte dayanışma içerisinde bir son vermektir.
Taşerona hayır! Taşerona hayır! Taşerona hayır! Taşerona
Değerli basın mensupları, bugünkü basın açıklamamızın bir diğer bölümünde ise iktidarın hizmetin bugünlerde altında yatan gerçekleri saklamaktadırlar. Bu hizmetlerin bugüne kadar eğer kalitesiz geliyorsa, eğer geç geliyorsa bu hizmetleri yapan da 11 yıldır bu iktidar değil mi? Bu hizmetlerin yapılması için bütçeyi de, emiri de, yönetimi de sağlayan bunlar değil miydi?
Zam, zulüm, işkence, işte AKP. Zam, zulüm, işkence, işte AKP. Zam, zulüm, işkence, işte AKP.
Eğer bu hizmetlerde bir gecikme veya bir kalitede düşüş varsa bunun sorumlusu gene onlar. Ama bunu şuradan haykırmak istiyorum. Asla büyükşehir yasalarıyla hiçbir hizmetin gelmesinde, artmasında bir değişiklik olmayacak. Sadece bugün köyde yaşayan arkadaşlarımızın aynı şehirde yaşayan insanlar gibi vergi ödeyip, katılım payı ödeyip, muaf oldukları birçok su, elektrik gibi ödentilerden karşılaşarak ceplerinden daha fazla paranın çıkması ama bunu da mahkeme ediyorlar. Önümüzdeki yıl eğer verdiği zaman bununla da halkımız yüz yüze kalacak. Bu konudaki aldatmacaya da inanmamanızı ve doğruları araştırıp ondan sonra tercihlerinizi kullanarak bir bilinç içerisinde kullanmasını
Aldım. Aldım. Kaç Aldım. Ayhan seni özel çekiyorum.
Ben özel teşekkür ederim.
Kütahya uyuma, işçine sahip çık.
Kutahya uyuma, işine sahip çık. Kutahya uyuma, işine sahip çık.
Kütahya.
Siyasetçilerin anlayacağı birkaç cümleyle onlara hitap etmek istiyorum. Sermayenin abdest aldırdığı siyasetçilere buradan seslenmek istiyorum. Bu dünya sırtını döndü size gidiyor. Ahiret yüzünü döndü geliyor. Bu dünyada hesap yok, amel var. Ahirette amel yok, hesap var. Emeğini sömürdünüz. Emeklinin, işçinin, dulun, yetimin hakkını yarın ahirette veremeyeceksiniz.
Bizim siyasetçimizin asıl görevi vatandaşını, emekçisini, köylüsünü korumak ve gözetmek olmalıdır. Abdestini aldığı siyasetçinin çıkarlarını gözetmek olmamalıdır.
Direne, direne, kazan.